Evet, bugün bir ayı avıyla sizlerle beraberiz. Şöyle biraz geç kayda başladım çünkü Koreli arkadaşlarımız erken başlatmışlar ayı avını. Saat dilimlerimiz farklı olduğu için bizim için erken bir saat. Biz normalde 16 UTC'de başlıyoruz. Onlar 13-14'te başlıyor. Şimdi size şöyle öncelikle birlikleri göstermem gerekiyor. Birliklerinizi kaydedin. İlk başta Jesse'yi kaydedin. Bu birlik kısmına Jesse'yi kaydedin ayı avına başlamadan önce. Diğerine Jaser ya da Sion karakterlerini kaydedin kalan ordunuza. Ki bu ayı avında seferberliğe katılacağınız zaman tak tak hemen basın girin diye. Şimdi ben gönderdiğim için geldiği zaman size tekrar göstereceğim. Burada da güçlü seferberlik liderlerine katılmanız tabii ki de sizin için daha iyi olacaktır. Çok daha iyi olacaktır. Şöyle 656K seferberlik açabilene bakın, bir de 575K. 600K'lı olan tabii ki de daha çok hasar verecek. 971K olan çok çok daha hasar verecek size. Ayda hasar vermenizi sağlayacak. Bunlara doğru karakterlerle katılmanız da çok önemli. Eğer güçlü bir seferberlik liderine doğru karakterle katılırsanız ve tüm ordunuzu da gönderirseniz çok güzel puanlar alacaksınız. Şimdi ordum geri döndü. Şu an güçlü bir seferberlik lideri arıyorum. Öncesinde size daha düşük birini göstereyim. Buradan gelen puanları size göstereyim öncelikle. Şöyle bu arkadaşın seferberliğine katılacağım. 580K'lık. Bir de şöyle 650K'ya katılayım. Tabii önce direkt yukarıdan basıyorum. Hemen birliklerim kaydettiğim şekilde çıkıyor. Direkt katıl diyorum. Bu bana birlikleri tek tek seçmekten, her seferinde tek tek seçmekten daha büyük, daha hızlı şekilde yapmama yarıyor. Daha hızlı olduğu zaman da daha çok zaman kazanıyorum. Çünkü sizin gibi diğerleri de bu liderlere katılmak isteyecek. Yani yer bulabilmeniz için böyle hızlı hızlı giriş yapmanız gerekiyor. Şöyle az çok girip ittifakınızdaki insanların ne kadar seferberlik başlatabileceğini izlerseniz hangisine katılacağınızı görürsünüz. Gördüğünüz gibi seferberliğe katılanların hepsi ilk karakteri Jesse olarak kullanmış. Seferberlik başlatan kişi de işte burada Natalia kullanmış mesela. Onun dışında Molly kullanabilir. Molly de güzel bir karakter. Ama yine kullanmanızı tavsiye etmem. Şimdi şöyle aldığım hasarları da size göstereyim. Bu ilk başta gösterdiğim arkadaştan aldığım hasar. Bu da ikinci arkadaştan. Birine T9 göndermiştim, birine T8 göndermiştim. Evet, şöyle T9'larımı gönderdiğimi göstereyim.
Yüksek seviyeli olanlara tabii ki de yüksek seviye birliklerinizi gönderin. Bu arada ordunuz eğer bir sefere sığmıyorsa iki seferberliğe katılın. İki seferberliğe de sığmayacak kadar çok asker yetiştirdiyseniz 3 seferberliğe katılın. Üçünde de doğru karakterleri seçin. İlk seferberliğinizde mesela en güçlü ordunuzda dediğim gibi Jesse'yi seçin. Ondan sonraki güçlü ordunuzda Jaser'i seçin. Ondan sonra Sion'u seçin. İlkinde Jesse'yi seçmeniz tabii ki de çok daha iyi olacak. Bu arada benim Korelilerle ikinci ayı avım. Korelilerde balinalar daha fazla olduğu için daha çok hasar veriyor. Balinalara katılmak tabii ki de daha güzel. Şimdi şöyle diğer raporlarımı göstereyim. Videoyu kestim orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar T8'leri göndermeme rağmen 1 milyon puan aldım. Öbür arkadaşlara T9'ları göndermeme rağmen 1,5 milyon puan aldım. Yani bakın, burada gönderdiğim asker sayısı daha fazlaydı. Burada gönderdiğim asker sayısı daha azdı. Ama daha fazla hasar verebildim. Çünkü adam daha güçlü bir lider, daha yüksek seferberlik başlatabiliyor. Geri döndükleri zaman onları doğru karakterleri kullanarak en güçlü seferberlik açabilen lidere göndereceğim. Bunun için bekleyebilirim. Korelilerle bir birleşme yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar T9 birliklerimi gönderiyorum ama aldığım hasar puanı 1,5 milyon. Öbürüne T8'lerimi gönderiyorum, aldığım hasar puanı 1 milyon. T9'larımın sayısı da T8'den daha fazla. Katıldığınız lidere göre puanlarınız şekilleniyor yani, uzun lafın kısası. Katıldığınız liderlere göre ilk başta yapmanız gerekenler. Katıldığınız liderlere göre puanınız değişecek, artacak. Ondan sonra katıldığınız karakterlere göre, ilk başta seçtiğiniz karaktere göre puanınız değişecek. Ondan sonrası da gönderdiğiniz asker seviyesi tabi. Şimdi şöyle daha güçlü bir seferberlik lideri buldum. Buna göndereceğim. En güçlü birliklerimi ona göndereceğim. Bir de şu arkadaşa göndereceğim. Böyle direkt yukarıdan seçip gönderiyorum. Şimdi size hatırlatmak istediğim bir şey var arkadaşlar, görmüştüm ne güzel. Şöyle. Eğer bu Jesse, Jasel ya da Sion'dan birine sahip değilseniz, hani 4. seferberliğe kadar çıkabiliyorsanız karakter göndermeyin. Karaktersiz şekilde birliklerinizi gönderin. Karaktersiz şekilde göndermeniz sizin daha çok işinize yarayacak. Yanlış karakteri göndermektense ya da farklı bir karakteri göndermektense. Şöyle yine göstereyim. Katıldığım orduyu görmüştünüz. T9'larla katıldım. 2 milyon hasar puanı aldım bu sefer. Öbürüne T9'larla katıldığımda 1,5 milyon almıştım. Buraya T8'lerimle katıldım. 872 yine çok beklediğim gibi değil.
Tabii bu buff'ları açanlar da önemli. Buff'ları açanlar daha çok puan veriyor. Veya hasar artışları daha iyi seviyede olan, istatistikleri daha iyi olanlar daha çok puan veriyor. Şu an güçlü liderleri bekliyorum. Balinaları bekliyorum. Onlardan birinin seferberlik açmasını bekliyorum. Onlarla beraber katılacağım. 745 o gayet iyi. 971 de gayet iyi. Doğru karakteri seçip gönderiyorum şu an. Askerlerin sayısı birinci birliğimde 100 bin var. T9'larda 100 bin gönderebiliyorum. T8'lerde de bir 30 bin gönderebiliyorum. Ona göre hesaplayın yani, şimdi göreceksiniz zaten. Birazdan tekrar raporları göstereceğim. Şöyle hemen bekletmeyeyim. Evet, şimdi tekrar başlattım. Şimdi son 6 dakika kala, yani gidiş gelişinizi hesaplayın. Buradan buraya ne kadar gidebiliyorsa 6 dakika kala siz de seferberlik açın. Eğer seferberlik açmayan bir insansanız da seferberlik açın ki ayıya fazladan bir seferberlik vurabilsin arkadaşlarınız diye. Yani şu an bakın üstte gözüküyor. 2 dakika sonra benim açtığım seferberlik 4 dakika sonra. Katıldığım seferberlik lideri vuracak, geri dönecek. Seferberlik açması 5 dakika sürdüğü için seferberlik açamayacak ama benim seferberliğime katılacak. Yani son hamleyi de öyle yapıyorum. Birazdan size tekrar raporları göstereceğim. Rapor incelemesi. Şöyle arkadaşa doğru birliklere katıldığımız zaman 2.4 milyon aldım. Bakın aynı ordu hiç değiştirmedim oyun içinde. Diğerinde 1.2 milyon. Bu max mesela. Bir tanesi 780k, öbürü 970k. Aynı orduyu gönderiyorum. 1.2 milyon, 2.4 milyon. Gayet güzel hasarlar alıyorum. Doğru lidere gönderin. Doğru karakteri kullanın. Doğru askerleri kullanın. Askerlerin çoğunluğunu belirlediğiniz lidere gönderin. Ayı avının en kısa şekilde anlatımı bu şekilde olur. Bu arada eğer oyun içi satın alım yapmak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Oyun içi satın alımlarda size Froststar öneririm. Benim sponsorlarımın da linklerini size atabilirim. Gayet güzel indirimler yapıyorlar. Oyun içi satın alımlarda bir Nemo kadar harcama yapıp da bir Yunus kadar gelişebilirsiniz yani.